Merhaba. İyi nasılsınız? Iyi, i̇yiyim, sağolun. Teşekkürler. Arabaya binmeden birkaç kez olalım mıydık? Tabii ki. Arkadaşlarım yemeğe gelmiş. Evet, arkadaşlarım da yemeğe geldiler. Buraya pek gelmiyorum. Evet, sizi burada görmekte şaşırdık. Ben de şaşırdım. <laughs> nasılsınız, <laughs> Nasıl? neler yapıyorsunuz? İyiyim, çok güzel. Dizide devam ediyor. Maske kimsin programı vardı, o bitti. Böyle çok yoğun çalışıyordu. Şimdi biraz rahatlamaya başladık. Çok evet. güzel gidiyor her şey. Aslında Adnan Beylerle ilgisindiniz. Bence herkes tahmin ediyordu. Kimse şaşırdığını bilmiyordu. Neden dolayı mı? Gerçekten ben beklemiyordum bile. Yani sesinden dolayıdır, Hani fiziksel özelliklerinden dolayıdır muhtemelen. Yani bir de şimdi yani. yaptığım işte hani genç arkadaşlar, genç kardeşlerim olduğu için onlar da çok fazla e, inceliyorlar, biliyorlar ya e, sosyal medyada da hani <laughs> böyle paylaşımlar falan da biraz şey oluyor. Daha yakın olduğumuz işte artık. Biz bir sürü bir açtık, fotoğraf çıkıyor. Fanlara sizi çok yakıştırıyor. Evet, yani ne güzel, hani yapıştı yakışmamız için önemli bir şeydi. Bunu da kullanmış olduk. Bu fotoğrafların fotoğrafı bile yapıyorlar beraber biz gibi Super kadar fotoğraflar. Evet mi? bir şey yapmışlar öyle çok. İnanılmaz. Hatta gazeteler mi? alıp paylaşmışlar. Ben de inandım bu arada ilk görme. Biz, ben yine <laughs> de dışarı, dışarı çıkmadım ki. Hayır dışarı çıkmadım sadece sette görüyorum. Hani sen kaçsa ne yapıyorsun? Evet. Onlar Şubat'ta geçtiğimiz günlerde yerde kaldığı nasıl geçtiğimiz için. Güzel evde, tek başıma güzel geçirdim. <laughs> <laughs> ne zaman kutladınız en <laughs> Ben de, ben de, ne zaman kutumda 12 yaşında bir kere buldurdum. Bir kere da Hayır. <laughs> <de, gülüyor> <laughs> o zaman küçüktüm. Bir e... toplanmış ve eğlenceli Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Görüşürüz. Kolay gelsin.